Herkese selamlar, ben Scott. Usta sınıfının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Cryptix ekibi ile BTR ekibi arasındaki bir savaşa göz atacağız. Burada bina savunmasının önemini ve bu bina savunmasını nasıl yapabileceğinizi, kilit noktalarını anlatacağız. Gelin klibimize bir göz atalım. Bu pozisyonda BTR Cryptix ekibinin üzerine bu hangara doğru oynamak istiyorlar. Şunu belirtelim. Cryptix ekibi 3 kişi, BTR ekibi 4 kişi yollarına devam ediyorlar. Sayı dezavantajı tamamen Cryptix ekibi tarafında. Burada iki oyuncularını ileri merkez karakol olarak aslında hangara bırakmış durumdalar ama Senkai'nin o kadar güzel bir pozisyonu var ki büyük bir görüş açısına sahip ve yardım ateşlerinde bulunabilecek takım arkadaşlarına. BTR burada tamamen Senkai'den habersiz bir şekilde gidiyor. Burada aslında yapılan saldırının zamanlaması çok iyi olmak zorunda, çok iyi planlanmış olmak zorunda. Burada BTR önlerine bir smoke yolu yapıyor. Smoke'lar içerisinden geçerken aynı zamanda ileri doğru el bombaları atarak da rakibin görüşünü, rakiplerin onlara bakmasını istemiyorlar ve tamamen rakiplerin görüşünü kısıtlıyorlar. Burada hiç kimse onları göremiyor ve hızlı bir şekilde hangara doğru geçiş yapıyorlar. Hangara girdiklerinde ise Senkai'nin bu güzel pozisyonuyla karşılaşıyorlar. Senkai önce burada Ryzen'ı düşürüyor. Hemen daha sonrası bir takım arkadaşı daha düşürülecek ve Zuxxy ile Luxy iki kişi kalmış durumdalar. Burada 90 derecelik bir açıya maruz kaldılar. Hiçbir şekilde rakiplerinden korunamıyorlar. Burada Zuxxy de düşürüldükten sonra sadece Luxy kalacak ve Luxy'nin yeri bilindiği için duvar arkasına başka bir pozisyona kendisini atmak istiyor. Çünkü buraya bombalar geleceğini biliyor. Burada bombalar geldikten sonra Luxy bu durumun farkında ve hemen kendini duvarın arkasına atmış durumda. Duvar arkasında birazcık daha kendine iyi bir pozisyon yaratmaya çalışıyor. Lazy Boy'un canı az. Hemen canını basıp takım arkadaşlarına yetişecek ama burada Senkai'nin bombasından önce zaten Luxy 3. parti bir takım tarafından düşürülmüş olacak. Tekrarına bir bakalım pozisyonun. BTR burada hangara oynamak istiyor ama hangara oynarken şunun farkında değillerdi. Aslında normalde farkında olmaları gereken bir durum. O uzun ev, Senkai'nin bulunduğu evin hangara açık bir görüşünün olduğunu ve orada bir oyuncu bulunabileceğini düşünmeleri gerekiyordu. Oraya girdiklerinde spreyleri yediler ve düştüler. Tamamen onlar için kayıp bir pozisyon oldu. Belki o küçük garaja ya da uzun ev tarafına, garajın arkasındaki o duvarın arkasından oynanabilirdi bu pozisyon. Ama bunu seçmediler. Hangara oynamak istediler ama bunu yapamadılar. En başında bu pozisyonun kilidini açabilmek için el bombalarıyla bir nak almaları, bir düşürme almaları gerekiyordu. Belki de ondan sonra onlar için çok daha rahat bir pozisyon oynanabilirdi. Bunu seçmediler ve kaybeden taraf onlar oldular. Tekrardan pozisyona bakalım. Hangara giriş yapıyorlar. Senkai burada harika spreylerle iki oyuncuyu düşürmeyi başarıyor. Highboy ve Ryzen düşürüldükten sonra Zuxxy ile Luxy kaldı ve birbirlerine yardım edebilecek hiçbir pozisyonları ve rakiplerinden kaçabilecek hiçbir pozisyonları yok. Burada hemen Zuxxy düşürülecek. Luxy de düşürüldükten sonra burada Cryptix ekibi harika bir bina savunması yapmış olacak.
Biz burada usta sınıfının bu bölümünün sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.